Ne yapacağız diye soranlara bundan sonra ne yapmaları gerektiğini de ufak ufak anlatalım. Şimdi tamam diyorlar, böyle güzel anlatıyorsun da e biz ne yapacağız? Haklı adam aslında yani. Anlatıyoruz anlatıyoruz, adama da yol göstermek. Aslında yol göstermez, aslında bunun da sebebi şu. Hani herkes kendi hikayesini kendisi yazsın. Yani herkes kendi yapacağı şeyi kendisi bulsun. Biraz yanılsınlar, biraz e, araştırsınlar doğruyu. Çünkü kek tarifi gibi değil bu iş yani. Anlatabiliyor muyum? Hep söylediğim şey. Yani bu, bu mümkün değil yani. Şimdi ben burada bir şey anlatacağım. Ekmek satan da aynısını, aynı yoldan gidecek belki. Terlik satan da aynı yoldan gidecek belki. Efendime söyleyeyim, süt satan da aynı yoldan gidecek belki. Kalem tıraş satan da aynı yoldan gidecek. Tablo satan da aynı yoldan gidecek. Ayakkabı satan da, kapkacak satan da, hırdavat satan da. Ya bir de böyle bir şey yok. Ama ben bugüne ticarete başlayacak olsaydım bu kafayla ne yapardım? Ne yapardım? Bir, dropshippingle başlama yöntemi var. İki, tam profesyonel. İşte gidip ürün yaptırmak falan filan. Zaten bunu anlatmayacağım. Bunu bilen adamın zaten bu videoda ne işi var? O zaman birinci yöntemi anlatalım. Şimdi ne yapacağım? Bir kere kendime güzel bir tedarikçi bulurdum. Benden tedarikçi ismi istemeyin. Ben tabii ki e, kendim kurduğum, kendim büyüttüğüm, kendim şey yaptığım pi ithalatı öneririm. Bundan daha doğal bir şey yok yani. Bizim franchisingler pro ithalattır, Ega, Ega, Ega Top'tandır, efendime söyleyeyim Uga ithalattır. Bunları tabii ki öneririm. Bunda, bunda bir anormallik yok ama gidip otururdum. Kardeşim sen nasıl çalışıyorsun? Şu ürünlerini bir göster. Bir nedir ne değildir. Hepsiyle otururdum. Nasıl çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Gerekirse iki gün üç gün takılırdım adamların yanında. Söyledikleri gibi mi değil mi vesaire diye. Ondan sonra tedarikçi bulurdum. Bir tane güzel bir tedarikçi bulurdum. Zaten entegrasyon, fatura falan filan bunları anlatmama gerek yok. Artık o, o bahisleri geçtik. Ondan sonra güzel bir tedarikçi bulurdum. Ondan da tedarikçiden de işi, e, ürünleri nasıl uzu, ucuza alabilirim? Yani benimle beraber satan diğer on kişi, yirmi kişi. Zaten çok bahis olan yere gitmezdim. Önce onu söyleyeyim. Bedava olan yere kesinlikle gitmezdim. Düşünsene bin kişi aynı ürünü satıyor. Çok saçma. Ondan sonra mümkün mertebe az bayisi olan yere giderdim. Ondan sonra e, ve adama derdim ki kardeşim tamam bu ürünü sen on liraya satıyorsun, yirmi liraya satıyorsun, elli liraya satıyorsun. Eyvallah hakkındır. Mal senin, para senin. Ama bana bir şey yap da ben biraz bir tık ucuza alayım derdim mesela. Bunda otururdum, adam nasıl istiyorsa, nasıl yapıyorsa E, orta bir şekilde buluşurdum. Kredi almam gerekiyorsa kredi alırdım. Başka bir şey yapmam gerekiyorsa başka bir şey, başka bir şey, başka bir şey, başka bir şey, başka bir şey. Çünkü bazı bayilerimize biz indirim paketleri sattırıyorduk mesela. O da bir farklı bir detay ya franchisinglerimize. Ondan sonracıma otururdum, derdim ki ya ben işte Ahmet'ten, Mehmet'ten yüzde on, yüzde beş belki bilmiyorum, belki yüzde on beş bilmiyorum malına göre falan. Ondan sonra bunları bunu yapmak isterdim. Çünkü ben bu arada e-ticareti hiç bilmeyen birisiyim. Ama e-ticaret yapmak istiyorum. Ticaretten anlıyorum. Faturadan, muhasebeden, şundan bundan anlıyorum. Ondan sonra öyle birisi olarak anlatıyorum size. Tabii girerdim. Bütün bir kere pazar yerlerine gider girerdim. Yok Trendyol'a gireyim, hepsiburada'ya gireyim, öbürlerine gireyim. Öyle bir şey yok. Hepsine girerdim. Bir sipariş bir sipariştir abi. Ne kadar varsa e, Teknosa'sından tut, Modanisa hepsine yani. Hepsine girerdim. Ee, ondan sonracıma sattığım ürün gruplarına göre bazı firmalara teklifler yapardım falan. Ve bir önce bir e-ticareti öğrenirdim. E-ticaret ne demek? Tamam ben ticareti biliyorum ama bu kargolar nasıl gidiyor, nereye gidiyor, müşteri çalışması nasıl, iadeler nasıl, pazar yerlerinin sistemi nasıl, tedarikçi sistemi nasıl? Ama bunu da bir ay, iki ay değil, altı ay, sekiz ay. Bu bir süreç. Bu, ya bu prosesin başıyla sonu farklı bitiyor her zaman. Ondan sonra bunu yapardım. Ee, mümkün mertebe az tedarikçiyle, mümkün mertebe birbirinden ayrı ürün gamları olan tedarikçilerle çalışırdım. Ee, bazılarına bakıyorum. Aynı ürünü e, aynı, aynı X M L veya benzerini, türevini bir sürü yerden almış. Ne manasız saçma sapan bir şey ya. O da bir ayrı bir şey. Onun, ama az. Ne kadar? Ya benim üzerinde çalışabileceğim. Bu şimdi azla çok. Kime göre az, kime göre çok. Yani doktor e, de antibiyotik veriyor. Kimine beş yüzlük veriyor, kimine bin beş yüzlük veriyor. Şimdi bir kıstası var adamın sonuçta. Ben burada kalkıp e, birine bin ürünlük çalış, birine beş bin ürünlük, birine on beş bin ürünlük çalış demem. O kişi kendini bilecek. O kadar da dediğim gibi bunu bir kek tarifine çevirmemeye çalışıyorum. Ondan sonracıma ürünler üzerinde çalışırdım, analizimi yapardım. Ben nereye yatkınım, neler şey, hangiler satıyor, neler nasıl oluyor. Mümkün mertebe para kazanmama odaklı yapardım. Zarar etme odaklı değil. Para kazanmama odaklı. Niye? Ne kadar çok sirkülasyon olursa o kadar çok tecrübem artar benim. Değil mi? Yani günde bir tane kargo gelmesi var. Günde yüz tane kargo gelmesi var kardeşim. Yani e, bu arada dropshipping çalışıp böyle sipariş alanlar var. Fazlası var arkadaşlar.
Biz o ay yüz kişiye fatura kesiyorsak yüz kişinin içindeki on kişiden herhangi birisi, bakın yüz kişiden on kişiden herhangi birisinin fatura toplamı, yani herhangi birisinin fatura toplamı diğer doksan hatta doksan beş kişi bazen e, tamamının toplamından fazla oluyordu. E, babamızın oğlu değildi ki o. Adam işe başka bakıyordu da o yüzden. O adamın onlar zaten alıp yürüyüp gidiyordu. Çok olağanüstü bir şey olmadığı sürece. Neyse. Ondan sonra bir ürün gamımı belirlerdim. Ben bunların içerisinde neye yatkınım, neler yaptırabilirim, neler getirebilirim, bütçem nedir bu? Yani bu bir süreç izlenmesi gereken. İmkanınız varsa bir danışmanla ama sahada bir danışmanla. Yani e, bilgisayar başından baba bunu böyle yap, bunu böyle yap. Öyle bana ürün böyle yüklenir. Böyle şeyler anlatacak adamlar değil. Şuradan şu ürünü alalım, buradan bu ürünü alalım. Bunu yapalım, bak sen buna biraz yatkınsın. Bu, bu böyle bir şey, böyle falan filan. Bunları anlatacak insanlarla. Ondan sonra ufak ufak işe başlardım. E, mutlaka ama mutlaka marka almadan başlamazdım. En azından başvuru yapmazdan başlamazdım. Başvurumu yapar öyle başlardım. Markamı ona göre belirlerdim. Mutlaka bir sosyal medya hesabı ama sosyal medyada da arkadaşlar bazılarınızı görüyorum. Çoğuna da kızıyorum. Instagram hesabınız var. TikTok hesabınız var. Facebook hesabınız var. Ne bileyim Twitter hesabınız var. Bir kere Twitter'ınız mutlaka olsun. LinkedIn mutlaka olsun. Ben bunlar benim hiçbir zaman şaşmaz. Bunlar da hep varım ben. Bazen Instagram'ımı, Facebook'umu kapatırım, açarım. Onlara kafama göre takılıyorum. Ama şundan uzak durun ne olursunuz. Yani parayla kullanıcı almalar, bilmem neler. Arkadaşlar bu biraz kusura bakmayın ama mastürbasyona benziyor ya. Ya bu kadar da değil. Yani düşünsene adam fotoğraf paylaşmış. Bakın fake olduğu çok kolay belli oluyor. Nereden belli oluyor biliyor musunuz? <coughs> Giriyorsun adam on bin tane kullanıcı almış. yirmi otuz tane de elli tane de kendi eşi dostu arkadaşı var. Bir tane fotoğraf paylaşıyor. üç tane beğeni var. Ya şık mı bu sizce ya? Allah aşkına yani. Bu, bu bırakın kendiliğinden yürüsün ya. Benim bir sosyal medya hesaplarım ortada. Bakın bir tanesinde de ya sen bunda kullanıcı almışsın, bot almışsın. Yok böyle bir şey bende ya. Zaten çoğunda üç yüz var, beş yüz var. Böyledir sayılar. Öyle aman aman bir sayı bende yok yani. Gerek de yok buna. Sahibi alsın ya, almak isteyen alsın, basmak isteyen bassın o düğmeye, görmek isteyen görsün yani. Ama ben, ne olacak orada yüz bin tane bot alsam, milyon tane bot alsam ne olacak? Madalya mı veriyorlar? Sen fotoğraf paylaşıyorsun, bir tane beğenen var. Ne lüzumsuz bir şey. Bunları sosyal medyada mutlaka şey yapardım. Sosyal medyalarda mutlaka olurdum ama sağlıklı bir şekilde. Ondan sonra e, mutlak suretle Faturamda bir kurumsal hat, kendi özel hattım haricinde benim mesela öyledir yani. Benim beş yüz otuz iki hattım, beş yüz otuz beşli hattım, bunlar benim özel hatlarım değil, tüzel hatlarım. Herkesin bildiği hatlardır yani. Ama hiç, e, onlarda da ne zaman kim aramışsa yüzde doksan dokuz bakarım. Yoğun değilsem. Siz mesela özel bir numara alabilirsiniz ondan sonra. Buradan insanlar size bir müşteri danışma hattı gibi. Bu sosyal şeyde e, pazar yerlerinde vesaire. Kendi siteniz varsa yine aynı şekilde. Bir de şuna e, dikkat edin arkadaşlar. Kendi sitesinde başarılı olamayan arkadaşların özelliğini söyleyeyim size. Kendi sitesini ne pazar yerine yaptığı kıyağı, pazar yerine yaptığı çalışma şartlarını uygulayamayan adamlar var. Giriyorsun N on birden, Trendyol'dan, hepsiburada'dan ürün alıyorsun. Hep, hepiniz de satıyorsunuz. Veya duyuyorsunuz satmayanlar, okuyorsunuz. Eşek gibi affedersin iadeyi alıyorsun. Hiç şeyi yok. Zaten ben hep söylüyorum, iadeye takılmayın. İade lüzumsuz insanların takıldığı şeyler, onu söyleyeyim size. İşinizi yükseltmeye bakın. İade her zaman olacak. Ondan sonra. Ama adamın kendi sitesinden alıyorsun. Adamın kendi sitesinden alıyorsun. Hiç oralı bile olmuyor. Telefona bile bakmıyor. Basıyor engeli. Ya sen böyle bir müşteri toplayacaksın ya. Sen pazar yerindeki kargoyu almasan bile kendi sitendeki kargoyu al bir zahmet ya. Ya müşteri memnuniyeti diye bir şey var kardeşim. Yani hedef kitle bir bir kitle oluşturmak ya bunun böyle bir düşünsene ya, insan insanı getiriyor arkadaşlar. Yani bu çok önemli bir şey. Buna mutlaka dikkat edin. Ondan sonra müşterilerin bir ya milyonca şekli şemali var. Yani biz biz bir ürün satıyorduk, yanına hediye koymuştuk, tamam mı? Ürün unisex bir ürün. Kadın erkek kullanır, çocuk genç yaşlı kullanır. Ürün de yanına hediye veriyorduk. Hediye de böyle karma bir şey. Her o ürünle bağdaşan bir şey. Bir de bu hediyelerde de dikkat edin ya. Sakız gönderiyorsunuz, çikolata. Bunlar değil abicim. Ürünle bağdaştıran bir şey korsan tercih edersin. Kim seni sakız hediye ediyorsun diye alır. Kim sana o yüzden yorum yapar. Ben şahsen böyle şeyle paketlerle karşılaştığım zaman yani rahatsız oluyorum. Ben böyle kötü yorum falan filan yapmıyorum ama yani hani o da ben emek verdiği emeği bildiğim için, ama şahsen ticaretin dışında birisi olsaydım basardım kötü yorum yani. Ne bu sakız nedir ya? Kardeşim saat alıyorsam yanına ona göre bir şey koy. Ne bileyim kulaklık alıyorsam yanına ona göre bir şey koy. Telefon alıyorsam yanına ona göre bir şey koy. Telefon alan adama bir silikon kılıf hediye et. Uyduruyorum. Ne bileyim bir şey ya, buna benzer bir şey yani, anlatabiliyor muyum? Gidip de telefon alan adama sakız göndermek, ne bileyim gözlük alan adama çikolata göndermek, böyle çikolata dedim de küçük küçük hobiler, elli kuruş mu bir lira mı bilmiyorum. Bu, bunlara gerek yok. Neyse biz ürünle alakalı bir ürün gönderdik. Müşteri şöyle yazmış.
Erkek adama pembe göndermeye utanmıyor musunuz diye. Adamın kompleksi var belli. Aşağılık kompleksi var. Belki de feminen tip, feminen bir tiptir. Feminen hareketleri vardır. Bu da çok göze batmıştır. Ondan sonra ister istemez pembe lan.
Hadi Arif başlayalım. Kaymaz mısın tarçınıma? Ver coşkuyu kolonları inlesin. Gemilerde talim var. Kız benim, yarim var, yarim var. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Ah, ah, ah.
<laughs> Çok şükür sorunum yok. <laughs> İki çocuk babasıyım elhamdülillah. Ondan sonra kompleksim yok benim, o yüzden giyebiliyorum ama başka Şahin'cim, şey, Orçun'cum. Ama o garibim de böyle bir kompleks var. Ya anlayışlı ol, yapacak bir şey yok. Herkese bir belli kompleks, herkesin bir ayrı bir aşağılık kompleksi var. Tamam de ya. Baba kalsın o zaman dedi. Bir tane daha yolla, ne olacak? Kendi siten için yapıyorsun. Yani en azından bir müşteri kitlesi oluşturmak için. Ama size şunu söyleyeyim. İyi bir bütçeniz yoksa kendi sitenizden uzak durun. Ondan sonra kendinize site yapmadan uzak durun. Ama durayım bir, yapayım bir tane. bin lira iki bin lira vereyim. Orada kalsın. Kalsın, bir zararı yok. Projeniz varsa kendinize site kurun mutlaka. Onu da söyleyeyim. Projeniz varsa ama. İşi öğrenmek için başlarsınız. Ondan sonra kendinize bir yol çizersiniz. Ha bir de böyle bir şey var. Yani e, ben e-ticarete girmedeki ilk, ilk ta en başa döndüğüm zaman ilk sebebim neydi? Ben e, araştırma şirketim vesairem vardı. Bir tarafta cep telefonu yedek parça toptancısıydım. Ben İstanbul'dakileri yapıyordum. Bunu Anadolu'dakileri de yapayım dedim. Gittim bir tane toptan sitesi açmıştım o zaman. Ama bu arada da perakende sitelerde satış, perakende siteler değil bir tane vardı. Gittigidiyor da satış yapıyordum. Ondan sonra oradaki tedarik sıkıntısından dolayı e, pi ithalat doğmuştu. Bunu daha evvelden anlatmıştım. Ama bakın ben ticaret işini aslında öğrenmemin sebebi. Yani ben bu e-ticareti öğreneyim. Yarın bir gün ben gittigidiyor da satarım. Yarın bir gün başka pazar yerleri de gelir. Bakın öngörü. Yarın bir gün başka pazar yerleri de gelir. Buralarda da satacağız. Biz bu yedek parçaları nasıl satalım falan filan. Bunu nasıl gönderelim, nasıl edelim? Düşünsenize bazır gönderiyorsunuz. İç kulaklık, bu sizin bildiğiniz kulaklıklardan değil. E, telefonun iç kulaklığı, iç mikrofonu, ne bileyim e, filmi o zamanlar vardı. Ekran, efendim panel, e, bu, bir sürü bir sürü hikaye. Ondan sonra devreler, bunlar bunlar. On, onları satıyordum ben. Bunları biz nasıl satarız falan. Aslında benim bu işe ilk girmem, sevdam buydu. Geldiğimiz noktada biz o ürün grubundan tamamen uzaklaştık yani. Biraz da e, dediğim gibi Yapabilecekleriniz sizi e, şey yapıyor. Yani yönlendiriyor. Ben buna çok, buna benzer, buna en az elli yüz kişi gördüm. Yani yoğurt satmak için girip araba satan adam çok var yani. Burada örnekleri birbiriyle alakasız olsun diye biraz e, marjin veriyorum ama yani o yüzden böyle bir başlardım ben. Böyle bir başlardım. E, ve ne yapacağıma karar ona göre şey yapardım. Ona göre ne yapacağıma yolda karar verirdim. Ek iş olarak başlar mıydım? E, ben karşıyım ek iş olmasına ama şöyle bir şey yapar mıydım? Evliysem eşimden, değilsem ne bileyim bir part-time personel ayarlayıp müşteri ilişkileri, tedarikçi takibi, ürün takibi vesaire bunlarla uğraştırırım. Çünkü benim işim ne? Benim işim analiz. Ben bunlarla uğraşırdım sanki. Bu biraz daha mantıklı. Ama bizde tabii şey var. Hani dükkan açalım para kazanalım var. İyi de ben ilk gün açtığımda sekiz lira cirom vardı. Düşünün sekiz lira ciroyla personelin parasını mı ödeyeydim, dükkanın kirasını mı ödeyeydim, elektriğini mi ödeyeydim, suyunu mu ödeyeydim. Hayırlı olsuna gelenler vardı, onlara ısmarladığımız, bedavacılara ısmarladığımız helal hoş olsun yemeklerin, çayların, çorbaların paralarını ödedik. <laughs> sekiz lirayla düşünebiliyor musunuz? İlk gün cirom sekiz lira. Ondan sonra ya bunu nereye ödeyeydim <laughs> ben yani bu parayla? Hiç umursamadım bile. Ee, o yüzden birazcık tabii ki imkan meselesi, ona da saygı duyuyorum ama işiniz nesin önce buna karar vereceksiniz bu işe başlarken. İşinizi geliştirmek üzere mi? Analizler, şunlar bunlar, neler var neler yok, gündemi takip etmek, ürünleri takip etmek, ürünlerin geri dönüşlerini acaba şunu şöyle mi yapsak acaba, bunu böyle mi yapsak acaba, bunu buradan mı alsak falan filanlar vesaireler. Ondan sonra yoksa ben ürünü işte vay ürünleri pazar ile eşleştireyim. Onlardan sipariş, onlar kataloglara işlendi, işlenmedi, site açıldı, açılmadı, yasaklı kelimeler var, temizlendi, temizlenmedi, fotoğrafları mı değil. Bir de mutlaka çalıştığım tedarikçinin fotoğraflarını değiştirirdim. Yani e, isimini, isimini değiştirirdim. Bakın bu çok önemli, onu söyleyeyim size. Benim bir tane bayim var, ürünün ismini söylemeyeceğim. Bizim on beş lira mı on yedi lira mı ne toptanıydı o zaman ürün. Şu an kırk küsür lira toptanı onun. Piyasada biliyorum. Ben yaptırıyordum zaten. Kalıbı da bendeydi. Ondan sonra e, piyasaya veriyordum. Oradan da alanlar oluyordu. Benim açtığım isimle satıyordu bayiler. Bayiler haftada bir tane, ayda bir tane sipariş geliyordu. O adama haftada koli koli veriyordum. Niye biliyor musunuz? İsmini değiştirmişti. Sadece yaptığı şey bir tane kelimeyi benden kaldırdı. Kendisi bir tane kelime koydu. Bombayı söyleyeyim mi? altı yedi katı falan ediyor. altı yedi katına falan satıyordu. Çünkü baktık ürün satıyor. Müşteri çünkü o ismi aradığı zaman bir tek o çıkıyor. Ya sen de yap, dene. Ne olacak ki? Mutlaka set yapın. Yani e, çoğaltın. Niye biliyor musunuz? Bakın şöyle bir şey var. Kendiniz de alışveriş yapıyorsunuz illaki değil mi?
Düşünün, bir tane çakmak alacaksınız. Ee, siz bu bir tane çakmağı sisteme eklerken ne yapıyorsunuz? Diyorsunuz ki uyduruyorum. Bakın çok basit bir hesap yapalım hemen. Çok güzel. Kaç aldınız bu çakmağı? Bu hediye bu arada. Yani para verilmemiş. E, reklam amaçlı. Bu çakmağı kaç aldınız diyelim. Uyduruyorum beş liraya aldınız. Bu arada fiyatlamada sordunuz bana. Arkadaşlar ne olursa olsun e, ekstrem durumlar hariç devamını anlatacağım size. Çok da anlattım ama devamını da anlatacağım. Daha bununla ilgili milyon tane seçenek var. Ekstrem durumlar hariç işte yem ürün olur, satamadığınız ürün elinizde kalmıştır falan. Onlar hariç. Ben kusura bakmasın hiç kimse, pazar yerinin kazandığı komisyondan, kargonun kazandığı kargodan az para kazanamam abi. Bayilerimi de buna göre kanalize ediyorum. Yani kardeşim bir firma bundan bundan belki çakmak için fiyatı küçük olduğundan dolayı bu bir pek real, gerçek bir sonuç olmayacak ama ben bir ayakkabı satıyorsam abi yüzde beşte satamam. Pazar yeri benden ne alıyorsa en az o kadar, bakın üstü var, üstü serbest ama en az o kadar kazanmam lazım. Adam üç yüz liraya ayakkabı satıyor, yirmi lira kargo veriyor, kendisi on beş lira kazanıyor. Bu kadar da değil ya. Bu kadar da değil. Ha ürün elinde kalmıştır, satamamışsındır. Vur dibine, yarı yarıya ver. Korkma, gitsin, nakite dönsün. Enflasyon var. Şeyi soruyorsunuz, erken ödeme alalım mı? Arkadaşlar bu zamanda böyle sorular sormayın. Eko, enflasyonun hali belli, memleketin durumu belli, doların hali belli. Bugün aldığın her şey dünden pahalı, yarından ucuz. Biraz aklın varsa al parayı malına yatır, bir şeyine yatır, bir şeyine yatır. Niye içeride bekleyecek ya bu enflasyonda benim param? Yok yüzde bir buçuk verecekmişim de bir altmış verecekmişim. Bırakın böyle ufak hesapları Allah aşkına. Gerçek hesaplara bakın. Mesela şöyle anlatayım. Çakmak beş lira. Ee, bunun kargo ücreti e, dört doksan dokuz artı K D V. Komisyonunu bilmiyorum çakmağın. Uyduruyorum şu anda. yüzde on olduğunu uyduralım. Ondan sonra demek ki ben bunu ben bunu on dokuz doksana satmam lazım. Değil mi bir tane? Benim mantığım da budur. Ben beş liraya almışsam on dokuz doksana satarım. Hayatta da aşağı satmam. E ben bunu müşteri iki tane alsa kırk lira. Üç tane alsa altmış lira. Niye her birine beşer lira kargo eklediniz? Değil mi? E peki bunu böyle yapacağınızda müşterinize ikili paket, üçlü paket, dörtlü paket, beşli paket, onlu paket diye de açsanız o zaman o eklediğiniz kargo ücretleri, kargo baremleri düşse mesela, değil mi? Mesela hepsiburada işlem ücretiniz var değil mi? Ürün başına. Orada o düşse falan filan. Buna benzer şeyler, barem, kargo baremi de dahil olmak üzere. O zaman ne olacak? Ee, çok bir müşteri niye bir tane alsın? Lan adam üçlü satıyor. Bu bana daha ucuza geliyor diyecek. Birim maliyeti gidecek. Senden üçlüyü alacak. Ama senin aynı X M L'i kullandığın diğer satıcıların kafası bu kadar e, bu işe yatkın olmadığı için diyeyim, onlardan almayacak. bir sıfır öndesin ya. Çok basit bir hareketle.